Arden, bugün seninle hayvanlara çalışalım mı? Tamam, hadi bakalım. Göster bakalım babaya. Bu hangi hayvan?
Bu inek. Biraz bir yanki inci, bir de biraz bir dizi yay, bir de siyah bir dizi yay. Bir de boyutu yay, bir de ağzı yay, bir de memesinden süt, bir de koyu boya.
Arden, bu hangi hayvan?
Bu kedi. Kedi ne yer? Yardım et.
Balık yer mi mesela?
Yes, yes. Meow.
Peki sen hiç kedi gördün mü?
Yes, gördüm.
Nerede gördün?
Yolda
Ne yapıyordu kedi?
Simit yiyordu. Biz merdivenden aşağı inmiştik ama herkes tek başına. Ama bir saatte bir kedi görmüştük. Sonra kediler altta birbirini oynuyordu. Siyah kedi alttan indi ama biraz kedi alttan inemedi.
<laughs> Arden, bu hangi hayvan?
Kuş.
Kuşlar nasıl ses çıkarır?
Düt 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 düt.
Evet, bir tane daha kuş vardı. Hani Kemal dede sana anlatmıştı.
Gugu pukayı tut tut.
Arden, bu hangi hayvan?
Bu Aysen.
Evet, aslan nasıl ses çıkarır?
Go.
Öyle mi? Peki aslanlar nerede yaşar?
Ormanda bizi, hatta bizi öper aslanlar.
Ne yiyorsun sen?
Minik parçaları yiyorum.
Tamam, peki bu hangi hayvan? Hadi anlat bize o sırada.
Si.
Fil nasıl ses çıkarır?
Peki filler zıplayabilir mi?
Koşuyor bak.
Ha, koşabilir ama zıplayamaz mı?
Yes, ich will. İpsabiye.
Zıplayabilirler mi filler? Arden, bu hangi hayvan?
Bye.
Balık. Sen balık sever misin? Hangi balığı seversin mesela?
Bye bye.
<laughs> Peki balık tutabiliyor musun?
Tutabiliyorum.
Neyle tutuyorsun balığı?
Ortaya. Ortayı denize atıyorum.
Hı.
Böyle yakalıyorum, sonra böyle sayıyorum.
Öyle mi? Sonra nasıl yiyorsun? Pişiriyor musun balığı, çiğ mi yiyorsun?
Sayıyorum.
Balığı da böyle mi yiyorsun? Arden, bu hangi hayvan?
Kaplumbağa.
Kaplumbağalar hızlı mı hareket eder, yavaş mı?
Hizu.
Emin misin?
Yes.
Evet. Peki kaplumbağaların sırtındaki şey ne?
Seyo olabilir.
Arden, bu hangi hayvan?
Yes.
Horoz nasıl ses çıkarır? Horozuyla ünlü şehrimiz neresiydi?
Denizli.
Bravo sana. Sen Denizli'ye gittin mi hiç?
Gittim. Baba arkadaydı. Sen de arkadaydın. Ben de öndedim. Sizi yolu gösteriyordu. Siz de oraya gidiyordunuz. Kuzu.
Kuzular nasıl ses çıkarır?
Me.
<laughs> Peki kuzular ne yer?
Ot.
Ot mu?
Bak yaşıyor.
Yeşil ot mu yiyor burada kuzu?
Yes.
Peki kuzuların tüyleri nasıl olur? Düz mü kıvırcık mı?
Kıyıldı.
Senin saçların gibi mi? Arden, bu hangi hayvan?
At.
Atın kaç ayağı var?
Burada iki ayak yer, burada da üç ayak yer.
Toplamda kaç ediyor?
Dört.
Aferin. Peki atlar ne yer? Senin de sevdiğin bir şeyi yiyorlar. Neydi o?
Yes.
Evet.
Arden, bu hangi hayvan?
Köpek temiz yer.
Evet, nasıl ses çıkarır?
Hav hav hav.
Sen köpekleri seviyor musun? Tanıdığın bir köpek var mı hiç?
Sensu.
Şanslıyı seviyor musun sen? O seni seviyor mu?
Anne,
Efendim.
sana da yiyeyim mi?
<laughs> Anneciğim. Teşekkür ederim.
Çok güzel mi anne?
Çok güzel oldu. Bir şey soracağım. Şanslı seni nasıl seviyordu bir anlatır mısın?
Beni yayıyordu.
Senin hoşuna gidiyor mu yalaması? Sen de onu yaladın mı hiç? Gerçekten mi? <laughs> Arden, bu hangi hayvan?
Yani çok sevdiği.
Çok mu tehlikeli? Neden? Ne yapar yılan?
Çünkü ormana girer.
Bize zarar verir mi?
Yenmez. Bir de bizi öperler.
Ha. Nasıl ses çıkarır peki yılan?
Buradan niye geliyor?
Nereden geliyor?
Buradan.
Ay, beni öptü. <laughs> Arden, bu hangi hayvan?
Kelebek.
Kelebekler uçabilir mi yoksa yürür mü?
İşte bir
Peki kelebeğin küçüğüne ne deniyor?
baby kelebek deniyor.
<laughs> Ama bir tane hayvan vardı hani büyüyünce kelebek oluyor diyorduk. Hatırlıyor musun o neydi?
Tüy tüy.
Evet, bravo. Bana tembel hayvan gibi gelir misin? Hoş geldin. Sen bana şimdi çita gibi gelir misin? <laughs>